Günaydın canlar, günaydın dostlar, gününüz aydın, mutluluğunuz daim. Sağlığınız yerinde olsun. Herkese iyi haftalar efendim. Bugün oğlumla beraber Günaydın diyoruz.
Günaydın.
Ve bugün nereye gidiyoruz dostlar? Bugün toptancılarımdan bir tanesi dedi ki, neden dedi bu çorbada bizim de tuzumuz bulunmasın dedi. Ne yapacağız Hasan abi dedim. Kenancığım dedi, mümkünse dedi bana yarın uğruyorsun. Kutsal Cumartesi'ne dedi katkıda bulunmak istiyorum. Abi kurban olurum dedim. Hemen geliyorum. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hasan abimiz gereken güzelliğini yapacak. Ondan sonra yavrularımıza destek oluyor. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Artık kuru mama mı, konserve mi, çorba mı, ne var ne veriyor Allah ne verirse. Yeter ki çocuklar doysun. Günaydın. Selamünaleyküm. Ha oğlum onları koy güzelce son. Arabayı dolduralım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne kadar baba?
Abi 35 paket var.
35 paket.
30-35 var.
Yetmez. Yetmez. Deponuz burası mı? Bir girebilir miyim?
Bak abi. Buyurun.
Yetmez. Depoyu bulmuşum. Bırakır mıyım? Doldur. Gel gel gel. Araba boş ya. O yüzden diyorum gel. Gel. Burayı da koy baba. Burayı da koy baba. Şunları da koy.
Tamam.
Şunları da koy. Hadi aldırırız, zorlanacağız ama koy onları da geliyorum ben hadi.
Tamam abi.